Saygıdeğer hemşerilerim.
Çuhadar yazılı açıklamasında son günlerde bazı sosyal medya hesapları ve sosyal iletişim platformları üzerinden kasıtlı ve asılsız bir şekilde valiliğimiz tarafından tüm kamu kurum ve kuruluşları çalışanlarına koronavirüs aşısının zorunlu hale getirildiği iddiaları ile ilgili olarak kamuoyunun doğru bilgilendirilmesi amacıyla açıklama yapılmasına ihtiyaç duyulmuştur. Yurt genelinde olduğu gibi ilimizde de aşı çalışmaları aşı ikna timlerimizce tamamen gönüllülük esasına göre yürütülmektedir. yirmi üç sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihinde alınan İl Hıfzı Asa Kurulu kararı ile ilimizde aşı takvimine uygun olarak aşı olmayan veya bilimsel olarak bağışık kabul edilen süreye göre kovid on dokuz hastalığını geçirmeyen il genelindeki kamu kurum ve kuruluş çalışanlarından çalıştıkları kurum veya kuruluşlarına girişlerinde haftada bir gün P C R testi zorunluluğu getirilmiştir. Dolayısıyla aşı zorunluluğu söz konusu değildir dedi.